Sulcus nervi petrosis minor, sulcus nervi petrosis major. Ondan sonra şu üst tarafta bakın şurası sulcus sinus petrosis superior, sulcus sinus petrosis inferior. Şurası meatus acusticus e, internus, porus acusticus internus. İçerisi meatus acusticus internus, dışarısı porus acusticus internus. Şurada fossa subarcuata, burada apertura canaliculi vestibuli'yi görüyorsun. Hemen altında apertura canaliculi cochlea'yı görüyoruz. Şu onlar, şurada şurada apertura canaliculi cochlea, apertura canaliculi şöyle göstereyim. Apertura şöyle şöyle yapayım. Hı. Şöyle yapayım. Apertura canaliculi cochlea, apertura canaliculi vestibuli, meatus acusticus internus, porus acusticus internus altında. Şurada fossula petrosa. Burada da ne var demiştik? Canalis caroticus'un apertura externus var dedik. Şurada ne var dedik? Fossa jugulare var demiştik. Foramen stylomastoideum burada dedik. Devamında sulcus sinus sigmoideus'u görüyoruz. Şurada bakın foramen mastoideum'u görüyoruz. Şurada şimdi şöyle olması gerekirken aslında şöyle yapmış. Sulcus arteriosis'leri görüyoruz. Aslında şöyle olması lazım ama şöyle yapmış. Biz o yüzden şuraya sulcus arteriosis veya şu tarafa şöylece sulcus arteriosis diyebiliriz. Şurada tegmen timpanimiz var. Şurada tegmen timpanimiz var. Şöyle. Şöyle tegmen timpanimiz var. Eminentia arcuata'mız var şurada. Eminentia arcuata'mız var ve şurada da impressio trigeminimiz var. Impressio trigemini var. Onun haricinde e, burada başka bilgi olarak foramen stylomastoideum'dan geçenini söyledik. Canalis caroticus'tan geçeni söyledik. Foramen jugulare'nin hemen ön tarafında bulunur söyledik. Arteria carotis interna'dan geçtiğini söyledik. Impressio trigeminale dediğimiz yere ganglion trigeminale'nin oturduğunu söyleyelim. Nervus trigeminus dediğimiz beşinci kraniyalin şurası ganglion trigeminale'nin oturduğu yer. Impressio tri Impressio trigemini pardon şurası impressio trigemini, şurayı yanlış söylemeyelim de impressio trigemini buraya ganglion trigeminale oturuyordu. Ganglion trigeminale nervus trigeminus'un ganglionu, duyu ganglionu olacak. Ondan sonra nervus facialis'in nervus facialis'in foramen stylomastoideum'dan geçtiğini söyledik. Canalis nervi facialis, bunları görmüyoruz onları burada. Canalis nervi hypoglossus'un öbür tarafından geçtiğini söyledik. Ee, arkadaşlar burada isterseniz sonlandıralım. İyi çalışmalar dileyelim hepinize.